Soru cevabın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu videomuzda elimizde sorularımız var. Bunları her birini teker teker cevaplayacağız. O zaman izninizle sorulara başlayalım. Bu videomuzda daha az soru geldi. Normalde on soru, belki daha da fazla soru sayısına ulaşıyorduk. Bu videomuzda daha az geldi. Bu seri artık izlenmemeye başladı veya artık sorular bitti mi? Bu videomuzda final mi yapsak acaba ya? Ne diyorsunuz? Bence yavaştan bir final geldi gibi geliyor bana. Bu video zaman benim final yapmamam için yirmi beş beğeni istiyorum. İlk sorumuz. Abi biliyorum bir soru hakkımız var ama ben ilk iki videoda sormamıştım. Senin kanalını yeni keşfettim. Aramıza katıldığın için çok teşekkür ederim kardeşim. Hiç sesli kitap dinliyor musun? Eğer dinliyorsan ismi ne? Ve bize kitap tavsiyesi verir misin? İki tane yeterli. Kardeşim bir soru dedim. Ama canın sağ olsun. Aramıza yeni katılman şerefine bu kezine mahsus buna onay veriyorum ve bu soruyu bir soruda birleştiriyorum. Size bir kitap tavsiyesi vereyim. Üç tane olsun. Bir tane sesli, iki tane de normal kitap. Normal kitap olarak da benim ilk diyeceğim kitap Labirent Virüs Kodu. Muhtemelen Labirent'in filmini izlemişsinizdir. Bu film Labirent'in nasıl oluştuğunu anlatıyor. Labirentte Thomas ve oradaki yaşayanların önceki hayatlarını anlatıyor. Nasıl bu labirent kurulmuş bunu anlatıyor. Zaten labirentin incelemesini yaptığımızda bu kitaptan da yine bahsedeceğiz. Buradan da ufak bir bilgisini vermiş oldum. Labirentin videosunu yapacağımı. Sesli kitap olarak da David Deida'dan Üstün Erkeğin Yolu kitabını dinliyorum. Ben şahsen her erkeğin bu kitabı okumasını tavsiye ediyorum. Bu kitaptan bayağı hayat tavsiyesi aldım ben. Her erkeğin de dinlemesi gereken, zaten YouTube'da da olan bir kitap. Ben YouTube'dan dinleyerek bilgi sahibi oldum. Diğer kitabımızsa tabii ki de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten Nutuk kitabı. Bence her Türkiye topraklarında, Türk topraklarında doğan ve büyüyen ve bu ülkeyi seven insanı ve Mustafa Kemal Atatürk'ü seven insanların bu kitabı okumasının gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'nin nasıl bir zorluklarla bu aşamalara geldiğini ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün düşüncelerini ve ona daha çok bağlanmamızı sağlayan bu kitapta ben herkesin okumasını gerektiğini düşünüyorum. Kadını erkeğin, herkesin bu kitabı okumasını gerektiğini düşünüyorum. O zaman diğer sorumuza geçelim. En sevdiğin iki yönetmen kim? En sevdiğim iki yönetmen Quentin Tarantino ve Christopher Nolan. Ben şahsen bu iki yönetmene bayılıyorum.
En sevdiğin üç şarkıcı kim? Birincisi Heijan. Ben heyecanla büyüyen bir çocuğum. Küçüklükten beri ilk şarkıcı, tanıdığım ilk şarkıcı Heijan'dır. Ben şahsen şarkılarını günümüzde dahil dinlerim ve severim kendisinin şarkılarını. İkincisi tabii ki de Jack. Ben Jack'in şarkılarına bayılıyorum. Üçüncüsü ise Blok üç. Ben bu üçlüye şahsen bayılıyorum ve açıp açıp dinlerim kendilerini. Albert Camus hakkında ne düşünüyorsun? İnşallah doğru okumuşumdur. Kendisini tanımıyorum. Tanımadığım bilgi, tanımadığım birisi hakkında da konuşmamın yanlış olabileceğini düşünüyorum. Ben bu kişiyi tanımak isterim. Eğer isterseniz yorumlarda kim olduğunu anlatabilirsiniz. Ya da isterseniz ben kendim de ara-, araştırabilirim. Konuşamadım da. Tanımadığım biri hakkında da konuşamam. Dinlediğin müzik tarzları nelerdir? En çok rap dinliyorum. Zaten sevdiğim şarkıcıları söylemiştim. Emir Timur mu? Yavuz Sultan Selim mi? Bizde ata ayrımı olmaz. Yani seçemem. Dil öğrenirken kelime ezberi ve gramer çalışmalarını nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorum? Günlük hayattan konuştuğumuz kelimeleri dil kanalımda öğrenmeye çalışıyorum ben. Bu öğrenme sürecimi de videoya çekiyorum ve onu insanlara paylaşıyorum. Dinleyenler benimle beraber büyürler, dillerini geliştirirler. Dinlemek istemeyenlerse kendileri bilirler. Ben kimseye zorla benim videomu izle diye kafalarına silah dayamam. Ailen video çekmen konusunda nasıl bir tepki veriyor? Yakın çevren ne düşünüyor? Arka arkaya iki soru birleştirmiş. Aile içi olayları, ailevi meseleleri anlatmam. Yakın çevren ne düşünüyor dersen de şahsen umursamıyorum. Ben ne düşünüyorsam o. Milletin ne düşündüğü, yok o ne düşünür, yok bu ne düşünür diye düşünürseniz artık kendi düşüncenizden çıkıp başkalarının düşüncelerine girmeye başlıyorsunuz. Bu sefer de hiçbir işi ilerletemiyorsunuz doğrusunu söylemek gerekirse. Benim düşüncem bu tarzda. Ben ne düşünüyorsam onu yaparım. Ödülse kendimi ödüllendiririm. Cezaysa kendimi cezalandırırım. En azından bunu ben kendim yaparım. O ne düşünecek, bu ne düşünecek diyerek yapmam. Hiçbir zaman yapmadım. Eğer yapsaydım bu kanalı açmazdım. Soruları soran herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.